Yarın ayın biri kasa açılacak, soygunu ben yapacağım.
Ne? Yalnız başına mı?
Evet, itirazın mı var?
Yok estağfurullah abicim.
Abi, ne münasebet abicim.
Hadi bakayım, beni evde bekleyin.
Tamam abi.
Hadi gelmiyor musun?
Dur be! Ulan veletler bize Allah! Kafam bozuk, bahçede bir sigara içeceğim.
Seni kör olası seni! Gene kaçıyordun ha?
Ah! Oh!
Ay, yapma, yapma! Ay, görecekler, rezil olacağız, yapma!
Görmezler kız. Ah!
Ay, nereye götürüyorsun canım, yapma!
Dur kız, kıpırdama. Ah! Dur lan! Çekil ulan tamam. Ulan orot, ah ah! Eşşoğlu eşek! Ulan kesmezsem seni! Ah ah! Ah ah! Ah!
Gene ne oldu?
Horoz gagaladı.
Tahsin abiyle görüşebilir miyiz?
Parayı alıp ekecek bizi.
Hı. Babasının gelişi de numara. Parayı alıp ekecek bizi.
Görür o gününü.
Bundan sonra sizin mekanınız burası.
Yarın paralar bizim olacak.
Cemal! Nereye ulan? Vay it oğlu it!
Baba! Hoş geldin. Ne zaman geldi?
Alırım ayağımın altına ha! Bütün gün beraber değil miydik?
Ulan it!
O ne be?
Babandan kaçarsın ha! Köpek!
Ağzını topla!
Sen karışma oğlum, o benim!
Çüş, benim oğlum asıl!
Ulan 40 yıllık oğlumu bana mı öğreteceksin?
Sen mi bana öğreteceksin?
Konuşsana köpek!
Oh! Ben senin oğlun değilim. Bunun oğluyum. Senin oğlun benim benzerim.
Ha, nerede o haydut?
Terbiyeni takın, sen benim kocama haydut diyemezsin!
Kocan mı?
Henüz nişanlı.
Hayır, kocam!
Kız söylediğini bil.
Kocam!
Yahu nereden kocan oluyor?
Kümesten!
Durun ya! Nerede Cemal?
İşe gidiyorum dedi.
Allah! Bankayı soyacak.
Ha?
Ne kokuyorsun sen?
Tavuk pisliği.
Anlamadım.
Geceyi kümeste bir karıyla geçirdim, iyi mi? Kasa ne zaman açılacak? Kasa ne zaman açılacak?
Patladın mı?
Oya Hanım müdür bey kasa dairesinde sizi bekliyor.
Gel.
Oya Hanım anahtarlar. Öbürü?
Versene.